Merhabalar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda ben sizlere odamdaki en ilginç 10 eşyayı göstermeye çalışacağım. Bildiğiniz ya da bilmediğiniz gibi ben bir sürü ülkede yaşadım. Bir sürü ülkeyi de sırt çantamla gezdim. Hatta çok ilginç anılarım da var. Bu eşyaları gösterip o anılarımdan birazcık bahsetmeye çalışacağım. Benim için birazcık daha böyle nostaljik, birazcık daha böyle anılara gidip böyle fotoğraflarla pekiştireceğim bir video olacak. Ve çekmekten keyif alacağım. Umarım siz de izlemekten keyif alırsınız. Odamda o kadar saçma eşya var ki zaten hangilerini seçeceğimi bilemedim. Ben de odamı toparlıyordum. Şu an odamın hali, annem diyordur oğlum çekme ne yapıyorsun falan. Ama çok karışık <laughs> gördüğünüz gibi. Masa falan rezalet. Daha da videonun girişini uzatmayayım. İyi seyirler. Şaka maka hiçbir bileti bir şey de atmamıştım. Hepsi duruyor burada. Böyle saçma saçma <laughs> her şeyden biletler var. Primeape bile var baksanıza. Tıt tıt. İlk başta şu Shakespeare kitabından başlayayım. Bu Shakespeare kitabının özelliği Cambridge Üniversitesi'nden olması. Ben bir aralar Cambridge'deyken araştırma yapıyordum psikopatoloji üzerine. Bu alternatif beyinler, çoklu kişilik bozukluğu olabilir, şizofreni olabilir, Asperger ya da otizm olabilir. Çok merak ediyordum o nöroloji kısmında özellikle. O yüzden birazcık Cambridge'de zaman geçirmiştim. Böyle fotoğrafları bulursam da koyarım buralara. Cambridge Üniversitesi tek bir kolejden oluşmuyor. Bir sürü koleji var. Her kolejin de kendi kütüphanesi var. Oxford için de geçerli bu. İşte bazen de yıllık sayımlardan sonra bazı kitapların yeterince talep görmediğini fark ediyorlar. Kütüphanenin önüne koyuyorlar isteyen alsın diye. Ben de madem Shakespeare alayım dedim. Hiçbir şey anlamadım kitaptan. Çünkü Shakespeare'in dili çok karmaşık bir dil ve çok metaforlar var. Hiçbir şey anlaşılmıyor. Henry'si var, Julius Caesar'ı var falan. Romeo Juliet. Hani böyle bir hatıra olur. Cambridge gibi böyle tarihi şehirler de çok ilginç. Mesela ben arkadaşımla yürüyordum. Şu ağacı biliyor musun dedi. Yo dedim, normal ağaç. Rivayete göre Newton'un kafasına elmayı düşüren ağaçmış falan diyorlar. Tabii bir şaşırıyorsun yani, bu garip yerler. Hatta ben Oxford'da bir arkadaşımı ziyarete gitmiştim. Onun da videosu var bu arada. O düğün videosu ona ait. Buraya linklerimi koyarım. Neyse, Ozan'ı ziyaret ediyordum. Oxford'u güzel bir turlattı, kolejlerini gösterdi. Ondan sonra rastgele bir bara götürdü. İşte barda işte bir şeyler içiyoruz falan. Abi dedi, bu oturduğumuz masada Tolkien Yüzüklerin Efendisi'ni yazmış. Şu yan masada Narnia günlükleri var. Onu yazan adam orada yazmış. Onun masasıymış falan. Böyle anlatıyor hani <laughs> nasıl bir yere geldik diyorsunuz. Eğer ileride bir şekilde imkanınız olursa tecrübe etmenizi öneririm. İkinci olarak da size Japonya'dan gelen değişik eşyaları göstereyim. Benim çok yakın üniversitede de lisede de Japon arkadaşlarım vardı. Onlar değişik hediyeler vermişti böyle. Mesela yelpaze var. Böyle mektup zarfları falan var hala koruduğum. Maskeler var. Şekerlemeler var. <laughs> Yemeğe hala kıyamadım bunları.
Ama ilginç olanlardan biri mesela bu kart vizitlik. Yani normal aslında kart vizitlerinizi buraya koyabiliyorsunuz. Ama şu üstündeki kap tamamen el yapımı ve altından. Yani bir değeri, maddi değeri olduğunu düşünmüyorum. Ama el yapımı, el emeği olarak inanılmaz bir değeri var. Ve çok ince işçilik. Bunun yapılması hakkında ben size bir videoda şu üstte bir yere linkleyebilirim. Merak edenler bu işçiliği izleyebilir. Ama en saçma hediye ise bu Japon kız müzik grubu. Arkadaşımla sohbet ediyorduk, böyle kültürlerden bahsediyorduk. Japonya'da böyle bir müzik kültürü olduğundan bahsetti. Yaklaşık 50 kişilik kız grupları var. CD'yi alıyorsunuz ve bu CD size bir oy hakkı veriyor. Bu verilen oy hakkıyla da bir sonraki konsere kimin çıkacağını siz belirliyorsunuz. Tamamen obsesif seviyeye gelen insanlar varmış. Mesela 50-60 yaşındaki amcalar bütün varlıklarını, yokluklarını bu CD'leri alıp o sevdikleri, seçtikleri kızı bir sonraki konsere çıkartmak için harcıyorlarmış falan. Çok ilginç gelmişti. Hani öylesine bir konuşmuştuk. Aa, öyle bir şeyler mi varmış diye. Bir sonraki buluştuğumuzda gelmiş bana CD'sini almış. <laughs> Bu tür grupların çok ilginç kuralları da varmış bu arada. Mesela bu gruba üyeyseniz erkek arkadaşınız olamıyor. Neden? Herhalde hedef kitleyi düşürür diye mi, para harcamasını düşürür diye mi bilmiyorum artık. Oralara çok bir yorum yapmayayım. Ama öyle çok ilginç kuralları vardı. Eğer şarkılarını da merak ediyorsanız, yani çok dinlemeyi seveceğinizi düşünmüyorum ama şöyle onun da linkini koyayım. Neymiş bu diye bakabilirsiniz yani. Üçüncü anlatacağım eşya ise bir oyun. Şöyle göstereyim. Go oyunu. Bunun hakkında Sedat Peker bile yorum <laughs> yapmıştı bu arada. Gayet zor bir oyun. Şöyle açayım. Dama gibi oynanıyor ama satranç gibi benzeri oyunlardan çok çok daha kompleks bir oyun. Hatta algoritma bazında bir bilgi vereyim. Satrancı çok ileri seviyede çözen yapay zeka 1997'de IBM tarafından yapılmıştı. Deep Blue deniyordu ona. Go oyunu ise çok daha yakın bir zamanda çözdüler. 2017 diye hatırlıyorum. Tam emin değilim. Güney Koreli bir çocuk var. Dünyanın en iyi oyunu. O Güney Koreli çocuğu yenen algoritmaya alfago deniyor. Çok güzel bir belgeseli var. Onu yine buraya koyarım. 1,5 saatlik. Ama yapay zeka ile ilgiliyseniz de kesinlikle izlemenizi öneririm. Bu tür zeka oyunlarının biraz felsefesinden bahsedeyim ben. Hani satranç olsun, bu Go oyunu olsun ya da böyle zeka gerektiren, algoritma gerektiren oyunların geneli olsun. İki kişi arasında birbirlerini tartmak için oynanan oyunlar. Özellikle o savaşın felsefesi ya da savaş sanatı diye bir kitap vardır zaten. Çok önerilir de ben birazcık eski buluyorum onu. Özellikle yüksek seviyede olanlar, generaller falan. Birbirinin zeka seviyesini ölçmek için ya da olgunluk seviyesini, strateji seviyesini ölçmek için bu tür oyunları kullanırdı. Ve anime izleyenler de belki bilirler. Ben mesela iki örnek gösterebilirim. Bir tanesi Avatar'dan.
Diğeri ise de Samurai Champloo diye bir animeden.
You're not bad at this, are you? Where'd you become such a skillful player?
I learned at the dojo. In both shogi and swordplay, the key is to read ahead. Battles are decided by thinking beyond your opponent. At least, that is what my master taught me.
Hazır böyle animeden bahsetmişken de dördüncü eşyalarıma öyle bir giriş yapayım. Ben üniversite dönemindeyken Comic Con olsun, Movie Con olsun bir sürü etkinlikler vardı. Ve bu etkinlikler içinde gönüllü ya da paralı çalışan lazımdı. Ben de sürekli gönüllü oluyordum ya da işte paralı çalışıyordum. Bu eski bir etkinlikten. Mesela cumartesi günü e-spor standındaymışım. Pazar günü ise main stage'deymişim. İşte sürekli katılıyordum ben bu tür etkinliklere. Onlara katıldığım için de çok değişik insanlarla tanışma fırsatım oldu. Mesela Game of Thrones taht oyunları o dönemler bayağı izleniyordu. Hani böyle kişiye özel şeyler, imzalar ya da oyuncularıyla fotoğraf. Mesela bu Cersei sarışınken daha belli oluyor. Mesela Walking Dead için gelmişti. Çok izlememiştim. Birkaç sezonunu izledim ama orada bir adam. How I Met Your Mother'dan biri vardı. O Muppet Show için gelmişti gerçi. Ama çok sevdiğim biri. O yüzden ondan imza almıştım. İşte şey vardı. Adını hatırlamıyorum. Böyle oyunları seslendiren karakterler geliyordu. Onlardan imzalar aldım. Onun dışında da o gösterdiğim son animeyi yöneten Watanabe diye bir yönetmen var. Japon kendisi. Mesela Cowboy Bebop diye bir anime var. Onun yönetmenliğini yapmıştı ki şarkıları da çok güzel. 3, 2, 1, let's jam. Denet, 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 ne, ne. Neyse. <laughs> Ya da işte o daha demin gösterdiğim Samurai Champloo'nun yönetmenliğini yapmıştı. Ki o işlenen konuları da çok seviyorum o animelerdeki. Bana çok anlamlı geliyor o hikaye. Ya da sonunu çok söylemeyeyim de spoiler olarak. Samurai Champloo'nun sonunda herkes kendi yoluna gidiyor. Ve o kadar maceradan sonra ayrılıyorlar. Hani çok ilginç gelmişti bana bir animede bunu yapması. Ama o birazcık daha filozofik anlamda. Herkes günün sonunda kendi yoluna gidiyor diye bir işte çıkarımı var. Bana çok anlamlı gelmişti. Onun için sevindim. O Watanabe ile de fotoğrafım var. Hem onu da unutmadan koyayım buraya bir yere. <laughs> Aynı zamanda benim böyle imzalı plaklarım da var. Mesela Bob Dylan'dan imzalı bir plak. Lenka'dan imzalı bir plak. Bayağı sesini seviyordum. Ben lisede dinliyordum. Aynı zamanda benim Tash Sultana diye bir sanatçıdan imzalı plağım var. Şimdi onu bulamadım ben. Ama onu da herkese öneririm. Özellikle Jimi Hendrix gibi böyle gitar, enstrümantal şeyleri seviyorsanız yani muhakkak bir bakın derim ona. O da odasına çektiği ve YouTube'a yüklediği müziklerle ünlü oluyordu. Şöyle linkini koyayım şimdi. Beşinci olarak şu gördüğünüz edevat. Bu edevat müzeleri gezerken o kulağınıza koyup dinlediğiniz alet. Ben New York'ta Özgürlük Anıtı'nı geziyordum ve bunu geri verip pasaportumu almayı unuttum. Onun da çok güzel bir hikayesi var. Bayağı başımı ağrıtmıştı. Şu an benim pasaportum onlarda. Geriye kalansa bu alet. Hani çok mantıklı bir değiş tokuş olduğunu söyleyemem.
Bu arada böyle gezerken, yurt dışındayken pasaportunuzu kaybederseniz konsolosluğa gidip pembe pasaport almanız gerekiyor. Ve ben de birazcık dikkatsiz biri olduğum için iki kere pasaportumu kaybettim. Bir tanesi işte şu aleti geri vermeyi unuturken. Diğerini ise arkadaşımı ziyarete giderken kaybetmiştim. Bütün pasaportu, dokümanları alıp böyle Migros torbasına koymuştum. Arkadaşım da onu çöp sanmış, çöpe atmış. Çünkü vize başvurusu yapacaktım. Dedim torba nerede? Ha ben onu çöp sandım attım dedi. Amerika'daki Türk konsoloslukları bu arada çok profesyonel çalışıyor. Zaten gelen insanların portfolyosu da birazcık daha farklı. O yüzden işim çok rahat hallolmuştu. Ama Almanya olsun, İngiltere olsun o tür yerlerde Türk nüfusu da daha fazla ve konsoloslukların muhatap olduğu insanlar da birazcık daha farklı. Eğer pasaportunuzu kaybedecekseniz kaybetmeyin. <laughs> Amerika'da kaybetmenizi öneririm. Bir de işin garibi arkadaşım çöpe attı ve benim uçuşuma 4 gün var. İkisi hafta sonu, 2 gün içerisinde halletmem lazım. Neyse konsoloslukların açık olduğu son gün işimi hallettim. Cuma günüydü galiba. Tabii tüm gün koşturmacayla geçti. Ondan sonra da açık olan rahat bir yerde bir şeyler atıştırayım dedim. Kebapçılar genelde açık oluyor. Sonra bir kebapçı dükkanına girdim. Baktım darbe hakkında bir belgesel var. Şaşırdım. Aa, kebapçılar belgesel mi açıyor diye. Sonra baktım canlı yayın. Darbe oluyor. İşte annemi aradım, iyi misin, ne yapıyorsunuz falan onları sordum. Arkadaşlarım bana yazıyordu Canberk ne oluyor diye. Neyse saçma bir gündü. Ondan birkaç gün sonra uçağa atladım. Türkiye'ye geldim. Sonra pasaport kayıp tabii. Polis sordu. Pasaportun nerede? Dedim kayboldu. Biraz şüpheli değil mi sence diye <laughs> beni birazcık sıkıştırdı. Dedim evet şüpheli de yani ne yapabilirim? Kayboldu. Ondan sonra da tamam iyi geç dediler. Öyle bir anı. <laughs> Hazır pasaportlardan bahsetmişken daha saçma pasaportlara geçiş yapayım. Nazi pasaportu ve Sovyet pasaportu. Bunlar gerçek pasaportlar. Bunları Ukrayna'dan almıştım. Pazarda satılıyor 10 dolar civarında. Tam hatırlamıyorum ama pazarlık payı var. Biraz kazıklandım galiba. Bildiğiniz savaştan kalma eski anıtlar. Çok ismini göstermeyeyim, biraz özel bilgi olabilir. Gizli polis diyor anladığım kadarıyla. Bu da Rusça bir şeyler diyor. İsmini yine saklamaya çalışayım. İsim nerede anlamıyorum onu da. Böyle bir amiralmiş galiba. Gereksiz tarihe meraklı olduğum için böyle şeyleri gördüğüm yerde alıyorum. Mesela Berlin Duvarı'ndan bir parça da var bende. Ya Berlin Duvarı'ndan bedavaya da parçayı tırtıklayabilirsiniz ama işte Berlin Duvarı falan filan dediği için alayım dedim. Böyle ileride belki daha oturaklı bir evde yaşarsam bunları böyle bir yere koymayı düşünüyorum. Hatta daha ve daha uçuk olanı full Sovyet üniformam var. Bakın bu şapkası. Bu galiba hava kuvvetlerine ait bir üniforma. Şöyle yıldızları ne bileyim ne deniyor bunlara bilmiyorum ama <laughs> işte madalyaları falan hepsi var. Üst, alt hepsi mevcut. Şöyle uzaktan göstereyim.
Ama lütfen yanlış anlamayın. Hani onları destekliyorum, desteklemiyorum anlamında değil. Ben bayağı tarih meraklısı biriyim. O yüzden böyle tarih eşyalarını görünce dayanamıyorum. O üniformayı da ben Riga'dan almıştım. Özellikle Türklerin gitmesini öneririm. Çünkü oranın nüfusunun gözlerinin %80'i renkli. Ve hayatımda hiç duymadığım iltifatlar duyuyordum. Ne kadar güzel kahverengi gözlerim var diye. Hani çok normal, alışık olduğum bir iltifat değil. Hoşuma gitmişti. <laughs> Neyse. Yedinci olaraksa şöyle zamazingolar var. Bu benim teyzemden hediye çoğu, şu üçü. Bir tanesi böyle kızıl derili taştan sopası mı diyeyim. Şöyle kafasına vurabilirsiniz insanların. Ama tavsiye etmem, vurmayın. Barış. Sonra ne diyeyim? Şöyle bir çalgı aleti var Afrika'dan. Gitarımsı ama deriden yapılmış arkası. Şöyle göstereyim. Hani darbuka gibi de kullanabilirsiniz. Yine telli bir alet. Şöyle yine tahtadan. Bu da Afrika aleti. Şu ortasında çok ince bir tel var. Hani böyle çalınabiliyor. Altı yine deriden. Son olarak da ben bunu nereden aldığımı hatırlamıyorum. Asya'dan olduğunu hatırlıyorum. Ama ya Myanmar olabilir ya Tayland olabilir. Oradan almıştım. Ki bu da bayağı ağır. 2-3 kilo vardır. Ben de büyürken öyle oyunları oynadığım için böyle bir topuz alayım dedim hatıra olarak. Ki detayları da çok güzel yani üstündeki. Böyle bir topuz diyeyim sizlere. Yedinci olarak böyle değişik posterimsi şeyleri göstereyim. Bu bir sanat stili diyebilirim. Bunu da Myanmar'dan almıştım diye hatırlıyorum. Gerçek elle yapılmış ve kumdan yapılmış. Hani böyle sürtsem o birazcık düşebilir. Ve inanılmaz detaylı bir çalışma. Hani katlayıp çantama da sığdırabilirim diye düşünmüştüm. Bunu aldım. Mandalay diye bir yer var. Çok güzel, bizim Kapadokya'ya benzer tapınakları da var. Oraya gittiğimde almıştım. Şu ansa maalesef ülke birazcık iç savaşla boğuşuyor. Bana bu daha demin gösterdiğim şeyi satmaya çalışan kişi de bunu yapıp vermişti. Hani satmak için büyük ihtimalle ama hoşuma gitti. Alayım demiştim. Hani Canberk falan Min Min. Herhalde bu ayın adı. Bizim burçlar gibi Aslan burcuna denk gelen bu. Baganda'ymış o da. Şöyle bir deriye işlenmiş boyayla Maya takvim var ki gerçi bu 2012'de patladı. Teyzem almıştı. Teyzem gezmeyi çok seven biri. Tüm biriktirdiği parasını gezmeye harcıyor. Hani onu da göstereyim sizlere. Böyle arkadaşlarımdan gelen papirüsler olsun. Mısır mitolojisine de ben çok meraklıydım. Hem Yunan hem Mısır mitolojisi büyürken. Age of Mythology. Son olarak da böyle değişik postkartları almıştım. Kimseye göndermek nasip olmadı. Ama postkartı buraya istediğinizi yazabiliyorsunuz. Hani selamlar, ne haber, nasılsın tarzında.
Ama postkartın güzelliği ve değişik buldum. İçinde şöyle bir maketi var ve maketi yapınca bu gördüğünüz oluyor. Ve değişik çeşitleri vardı. Ama dediğim gibi kimseye göndermedim daha. Böyle elimde kaldı. Son olarak da saçma yiyecekleri göstereyim size. Mesela kanguru eti var, bufalo eti var, deve kuşu eti var. Ama ben bunları yemeye kıyamadım. Şu anda büyük ihtimal bayatladı, bozuldu. Ama olsun, böyle en azından etiketi <laughs> içerisinde duruyor. Kuzey Kore'den aldığım bir çikolata var. Kuzey Kore'ye de gitmiştim ben. Fotoğraflarını falan koyarım. Başka bir anı olarak da bu Milo diye bir şey. Singapur'da ve Malezya'da çok tüketiliyormuş. Yani bizim Nesquik o süt tozu gibi çok bir esprisi yok. Ama alayım dedim. Hani oranın bir hatırası olarak. Eğer Singapur'dan ya da Malezya'dan biriyle karşılaşırsanız kafayı yiyorlar bunun için. Başka olarak da şöyle Harry Potter'ın kurbağaları vardı. O filmde de vardı. İçinden kart da çıkıyor. Almıştım ama yemeğe kıyamadım. Açmaya da kıyamadım. Böyle duruyor onlar da. Yemek konusunda da iyi yiyeceğimdir ve önüme gelen her şeyi yerim. Ve ben bir ara Fas'taydım. Hani denir ya Müslüman mahallesinde salyangoz satmak. Adamlar Müslüman. Mahallede salyangoz satıyorlar. Garip gelmişti bana. Hatta o videoyu koyarım şimdi.
Que eu gosto do que eu não gostei daquelas plantas, depois já não estava a gostar. Deixar. Por 5 euros, eu deixava as plantas.
Sizlere daha anlatabileceğim bir sürü eşya var ama hani daha da uzamasına gerek yok bence. En kral bonus eşyayı göstereyim buldum. Eş tasosu. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Bilen bilir. Bu o zamanların en değerli tasosuydu. En böyle altın değerinde olan tasosu. Hem de bir de TV taso. Eş tasosunu buldum. Ben de olduğunu hatırlıyordum da bulamıyordum uzun zamandır. Bununla da videoyu bitireyim bari. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.